Günaydın dostlar. Bugün 23 Ekim 2024 Çarşamba, saat şu an 7. Şu an doların satış fiyatı 34 TL 26 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 37 TL 3 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 3025 TL 36 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 44 TL 52 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 38 TL 18 kuruş. Platinin satış fiyatı 1142 TL 66 kuruş. Çeyrek altın, 5130 TL 29 kuruş. Yarım altın, 10.260 TL 58 kuruş. Tam altının fiyatı 20.521 TL 17 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 20.902 TL 24 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı 9794,35. BIST 100'ün fiyatı 8838,60. BIST Sinai, 11.946,28. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 2.303.210 TL. Ethereum'un fiyatı 89.741 TL. AVAX'ın fiyatı 938 TL 94 kuruş. Tether'ın fiyatı 34 TL 31 kuruş. USD Coin'in fiyatı 34 TL 27 kuruş. Ripple'ın fiyatı 18 TL 25 kuruş. Cardano'nun fiyatı 12 TL 46 kuruş. Pex Gold Coin'in fiyatı 94.554 TL. Maker'ın fiyatı 40.904 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 6,1 artışla AFCTRY 35 TL 85 kuruş, 3,52 artışla CTSTRI 4 TL 76 kuruş, 2,99 artışla RUNETRI 177 TL 30 kuruş, 2,63 artışla Raptray 40 TL 34 kuruş, 2,5 artışla Manatri 11 TL 19 kuruş, 2,27 artışla Intertri 51,63 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Bayburt 0,02, Bitlis eksi 0,47, Şanlıurfa 9,93, Tokat 2,7, Siirt 7,28, Kars eksi 1,41, Zonguldak 3,47, Mersin 13,61, Van 2,64, Kırşehir 1,74, Isparta 7,34, Muş 0,89, Erzincan 2,64, Eskişehir eksi 0,07, Sinop 6,73, Giresun eksi 6,11, Bursa 1,02, Adıyaman 8,21, Kırıkkale eksi 1,72, Ankara 6,23, Konya 3,74, Sivas Perşembe açık 0,56. Cuma parçalı az bulutlu 0,93. Cumartesi parçalı bulutlu 2,1. Mersin Perşembe açık 15,73. Cuma açık 15,63. Cumartesi açık 16,29. Malatya Perşembe açık 5,06. Cuma açık 4,94. Cumartesi açık 6,04. İ yumuşak G D I R Perşembe açık 6,66. Cuma parçalı bulutlu 9,49. Cumartesi kapalı 8,68. Erzincan Perşembe açık 4,05. Cuma az bulutlu 4,24. Cumartesi parçalı az bulutlu 5,45. Kütahya Perşembe açık 5,0. Cuma parçalı az bulutlu 3,75. Cumartesi açık 4,41. Siirt Perşembe açık 8,42. Cuma açık 9,19. Cumartesi açık 9,96. Karaman Perşembe açık 3,54. Cuma açık 4,61. Cumartesi açık 4,42. Aydın Perşembe açık 10,06. Cuma açık 9,87. Cumartesi kapalı 10,46. Diyarbakır Perşembe açık 9,13. Cuma açık 10,48. Cumartesi açık 10,4. Bilecik Perşembe açık 5,17. Cuma parçalı bulutlu 4,42. Cumartesi açık 5,71. Karabük Perşembe parçalı bulutlu 7,46. Cuma açık 7,3. Cumartesi az bulutlu 7,27. Giresun Perşembe kapalı eksi 5,31. Cuma kapalı eksi 5,62. Cumartesi parçalı bulutlu eksi 5,73. Hakkari Perşembe parçalı az bulutlu eksi 1,84. Cuma açık eksi 0,85. Cumartesi açık 0,42. Bolu Perşembe parçalı bulutlu 6,05. Cuma açık 5,39. Cumartesi açık 6,05. Artvin Perşembe parçalı az bulutlu 4,11. Cuma hafif yağmur 6,88. Cumartesi orta şiddetli yağmur 5,89. İstanbul Perşembe parçalı bulutlu 13,87. Cuma parçalı bulutlu 14,07. Cumartesi açık 13,04. Adana Perşembe açık 13,68. Cuma açık 14,21. Cumartesi parçalı az bulutlu 14,83. Yalova Perşembe parçalı az bulutlu 14,26. Cuma parçalı bulutlu 13,73. Cumartesi açık 13,56.
Tunceli Perşembe açık 7,2. Cuma açık 7,11. Cumartesi açık 6,81. Uşak Perşembe az bulutlu 7,1. Cuma az bulutlu 6,71. Cumartesi açık 7,76. Dünya saatlerine baktığımızda, Europe, Merriam 23 Ekim 2024 7.19. Europe, Kirov 23 Ekim 2024 7.19. Asya, Dili 23 Ekim 2024 13.19. Amerika, Martinik 23 Ekim 2024 00.19. Avustralya, Melbourne 23 Ekim 2024 15.19. Asya, Sır Nekoli MSK 23 Ekim 2024 15.19. Antarktika, Vostok 23 Ekim 2024 10.19. Pasifik, Honolulu 22 Ekim 2024 18.19. Amerika, Belize 22 Ekim 2024 22.20. Afrika, Asmara 23 Ekim 2024 7.20. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 42.65, motorin 42.59, gaz 33.91. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük burç yorumları ister yeni ister eski olsun. Her türlü kişisel ilişki için umut vadeden bir dönemdesiniz. Çevrenizdeki kişilerle görüşmelerinizin, kendi fikirlerinizi zenginleştirdiğini ve esin kaynağı olduğunu göreceksiniz. Yine de, sadece bu bağlantılarınızın size faydalarını düşünmekle kalmayıp, duygusal düzeyde de ilişki kurun. Aksi takdirde bu bağlantıların faydası da, uyumu da fazla uzun sürmeyecek. Aslan Burcu günlük burç yorumları bu sıralar karşınıza herkesle son derece iyi anlaştığınızdan, günlük hayatınız epey keyifli bir hal almaya başladı. El üstünde tutulduğunuz bu günlerin tadını çıkarın. Bu pozitif enerjiyi, günlük hayatın streslerinden uzaklaşmak ve gevşemek için kullanın. Balık burcu günlük burç yorumları şu anda her zamankinden daha fazla sorunla karşı karşıyasınız. Ama kendinizi bu kadar bunaltmayın. Her sorunu tek tek ele alırsınız. Durumunuz iyiye gidecek ve yine olayların akışını kendiniz kontrol etmeye başlayabileceksiniz. Ancak hemen harekete geçmeniz şart. Yoksa sorunlar daha da artabilir. Başkalarından yardım teklifi gelirse çekinmeden kabul edin. Başak Burcu günlük burç yorumları birçok şey istediğiniz gibi gitmiyor. Nereye baksanız önünüzde engeller görüyorsunuz. Ters gibi görünen bu durumları sakin bir tavırla, meydan okunacak bir oyun gibi kabul ederek halletmeye çalışın. Bir şey sizin dilediğiniz gibi gerçekleşmese de, sonunda hiç beklenmedik faydalarını görebilirsiniz. Yolunuza konulan her engel, yolculuğu daha da ilginç kılar. Boğa burcu günlük burç yorumları sabrınızı zorlayacak durumlarla karşılaşacaksınız. Kendi kapasitenizden şüphe etmemeniz önem taşıyor. Koşullarınızı değiştirmek için gereken güce sahipsiniz.
İşyerinde güçlüklerle karşılaşırsanız, kontrolünüzü kaybetmemeye çalışın ve sorunları çözmenin en iyi yolunu arayın. Engeller, ders alabilmemiz için karşımıza çıkarlar. Bu zamanı olumlu bir şekilde kullanın ve gereken becerilerinizi iyileştirin. Kova burcu günlük burç yorumları işte başarılısınız, hiç kimse fark etmese veya herhangi bir takdir göstermese bile, başkalarına yardım etmeye ve destek olmaya her an hazır olmanız size fayda sağlayacak. Sevdikleriniz size destek vermek istiyor. Şu anda sahnede kimse olmasa da, gerçek aşkı bulmak için bir gözünüzü açık tutmanız gerekebilir. Tembellik ve isteksizlik zamanı geçti, enerjiniz artık sınır tanımıyor. Koç burcu günlük burç yorumları azminiz övgüyü hak ediyor. Ancak hayatta sadece başarıdan fazlası olduğunu unutmuş görünüyorsunuz. Israrla çabalıyorsunuz ancak hayatta yenilgilerin de olduğunu kabul etmelisiniz. Hedeflerinize daha rahat ulaşmak için kendinize biraz daha zaman ayırın. Sadece bu şekilde başarınızın tadını çıkarabileceksiniz. Kendinizi biraz da hayatın akışına bırakın. Yoksa hayat sizi pas geçecek. Oğlak burcu günlük burç yorumları bazen işyerinde başarısızlıklarla uğraşmanız gerekebilir. Cesur olun ve bu aksilikleri kendinizi iyileştirmek için fırsat olarak görün. Eğer bunu başarabilirseniz, bu dönemden eskisinden daha güçlü çıkacaksınız. Özel hayatınızda da içinizden geleni söyleyebilirsiniz. Elbette ne olursa olsun fikirlerinizi savunun. Ama etrafınızdakilerin söylediklerine de kulak vermeyi unutmayın. Zor koşullar fiziksel olarak da ortaya çıkabilir. Daha sakin ve sessiz bir ortamın tadını çıkarabilmek için kendinize mümkün olduğunca zaman ayırın. Terazi burcu günlük burç yorumları hayatınızda artık daha fazla ertelemek istemediğiniz bir değişim gerçekleştirmek niyetindesiniz. Kendinize güven ve heyecan dolu yaklaşımınızla planınızı hayata geçirebileceksiniz. Bu dönemdeki enerjiden yararlanarak ilk adımlarınızı atın. Ailenize ve arkadaşlarınıza da planınızdan bahsedin. Arkanızda olacak ve sizi kuvvetle destekleyecekler. Yay burcu günlük burç yorumları şu anda çıkmaz sokaktasınız. Hiçbir işiniz ilerlemiyor ve kendinizi yenilgiyi kabul etmeye hazır hissediyorsunuz. Bu gibi dönemleri bir irade sınavı gibi görün. Planlarınızdan sağmamanızın ne kadar önemli olduğunu yakında anlayacaksınız. Böylece engeller ne olursa olsun ilerlemek için gereken enerjiyi kendinizde bulacaksınız. Aksi takdirde planınızdan vazgeçip, bambaşka bir açıyla yine baştan başlamanız gerekecek. Yengeç burcu günlük burç yorumları fikirleriniz veya iş hayatınız bir şekilde sınavdan geçirilecek. Sınav iyi gitmezse suçu başka birisinin üzerine atmaya çalışabilirsiniz. Oysa bunun yerine uyanık ve sabırlı davranırsanız, bu zor zamanı sadece kalıcı bir hasara uğramadan atlatmakla kalmayıp, olaylardan kendinize ders bile çıkarabilirsiniz. İkizler Burcu günlük burç yorumları sırtınıza bir dolu sorun yüklemişsiniz. Bunları birer birer azaltmaya başlayın. Aksi takdirde sorunlar daha da büyüyecek. Mesleki ve özel sorunlarla aynı anda Fazla enerji harcamadan başa çıkmak için bir strateji geliştirin. Ancak bunun üzerinde düşünmek için çok da zaman harcamayın. Her geçen gün bir kayıptır. Bu nedenle işleri daha fazla gecikmeden ele almanın tam zamanı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Nokta bye bye.